Liderlik anlamında, yani e, Kıbrıs sorunundaki e, Kıbrıs Türk lideri de seçmiş oluyor e, toplum Kıbrıs sorunu müzakerelerinde daha doğrusu. Dolayısıyla Kıbrıs sorunuyla ilgili umutların e, çok tavan yapmadığı bir dönemdeyiz. O nedenle e, Cumhurbaşkanlığının e, esas ve e, görevi veya e, bizdeki görevi daha çok bununla ilişkilendirdiği için e, ama bir taraftan da tabii ki e, mevcut hükümetle ilgili e, genel bir memnuniyetsizliğin tavan yaptığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani işte vatandaşın gündeminde daha fazla bu işte ekonomik sorunlar veya her gün e, gazetelere, basına e, yansıyan e, veya sosyal medyada yer alan olumsuzluklar, e, usulsüzlükler, e, liyakatsizlik, e, karar, al, kararların alınması, hemen arkasından kararların geri alınması, yani e, tam bir iktidar olmayı başaramamış bir hükümet modeliyle karşı karşıyayız.